Hastamız Cemre geldi. Yaklaşık altı ay kadar önce mide balonu taktığımız hastamız on beş kilo vermiş. Ben Cemre'yi inanılmaz beğendim. Sen kendini nasıl hissediyorsun?
Yani eskisine göre daha iyi tabii ki de. Yani özgüvenim yerine geldi.
Zaten güzel bir kızsın ama tabii biraz fazlalıklar vardı.
Teşekkür ederim.
Onlar gidince çok daha güzel olmuş.
Evet, aynen. Kendimi seviyorum yani. Eskiden pek şey değildi ama öyle oluyor yani.
Öyle deme. Nihayetinde bedenimiz kıymetli ve her haliyle güzel, öyle düşünmemiz lazım.
Evet.
Ama çok güzel olmuşsun.
Beşinci aydayım, altıncı aya gireceğim Temmuz'da.
Ha, bir ay daha vaktin var aslında.
İki ay daha var işte, aynen.
Nasıl gidiyor? Yemen nasıl?
Yemem çok az. Mesela sabahları kahvaltımı iyi yapıyorum. Sonra bir daha hani böyle biri hatırlatmadığı sürece acıktığımı hatırlamıyorum. Yani yemek çok unutuyorum.
Hı hı.
Öyle yani az yiyorum. O zamanki hislerim yok mesela, işte acıktığımda el ayak titremesi, işte göz dönmesi, bir anda böyle her şeyi yemeye, çikolataya saldırma falan artık yok.
Tamam.
Asla o halime dönmem çünkü.
<laughs>